Baba bugün dağlar yeşil boyandı. Kim yattı kim uyandı? Mine boylum kalbime ateş düştü. İçimde yar dayandı. Gözlerim ağlam, su serptim ateş sönsün. Serptiğim su dayandı. Aman aman, aman, aman Azrail aman, alma canım bir zaman. Gider o yara haber.
Sevgili izleyiciler, Selçuklu Mahallesi Fatma Dumrul'un evine konuk olacağız. Hocam Fatma Hanım'dan biraz bize kısaca bahseder misin? Şu an evlerine gidiyoruz.
Evet, e, çok mağdur bir aile. E, ben te, bu mahallenin temsilcisi olarak ara ara mahallede tespitler yapıyorum. Bu mahallede bize bilgi verildi.
Evet.
Çok mağdur olduğu düşünüldü.
Çadırda kalıyorlarmış hocam.
Evet, aynen. E, zaten göreceksiniz şu an çok kötü şartlarda yaşıyorlar.
Çalalım kapılarını. Selamünaleyküm. Müsait misiniz abla? Hocam gelin buyurun.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Evet hocam, çadırda yaşıyorlar. Ne diyeceksiniz? Biz de daha önceden görmemiştiniz. Siz mi gelmiştiniz bu evi tespit etmiştiniz?
Evet, göreceğiz zaten, çok kötü bir durum, çok zor şartlar. Yani çadır ama nasıl bir çadır? Isınma sorunu, on...
Yani hocam biraz da çok havasız içeri.
Aynen aynen.
Daha da yine çadır var içeride.
Göreceğiz zaten hep beraber inşallah göreceksiniz. Ben gördüm de inanamadım yani. Çok zor şartlar.
Çok zor evet.
Evet, bir çocuğun, bir öğrencinin, bir ailenin yaşayabileceği bir alan değil burası.
Evet.
Bir ev ortamı asla olamaz böyle bir şey.
Biraz sonra zaten gezeceğiz inşallah, seyircilerimize de göstereceğiz her tarafı.
İnşallah göreceğiz. İnşallah halkımız görecek inşallah.
Ablam bir içeri götürün, çadırın içine bir bakalım. Geçin isterseniz buyurun.
Buyurun geçelim.
Geçin şöyle içeri. Hocam siz de geçin.
Geçelim.
Geç ablam buyurun. Evet hocam, odamıza girdik.
Evet.
Görüyorsun çadırdır. Yerde çuval var. Yani halı falan yok. Yataklar zaten şu köşede.
Görüyorsunuz.
Görüyorsunuz şöyle yani iki üç kat yatakları var.
Ve oturdukları yeri görüyorsunuz.
Bir oturalım hocam, ailemizle bir sohbet edelim.
Feridim hocam, geldik ailemize, çadıra girdik. Evet. Gerçekten de içler acısı, içimiz parçalandı.
Evet.
Yani siz ne zaman tespit ettiniz hocam bu evi?
Biz e, yeni tespit ettik. Yalnız e, şartları daha öncedenmiş. Biz bilmiyorduk. Bu mahallede biz çalışıyoruz. Bu mahallenin temsilcisi olarak bize bilgi verildiğinde biz geldik, gördük. Çok zor şartlar. E, ben de bir babayım. Benim de çocuklarım var.
Değil mi?
Düşündüm. Çocukların yaşam alanını gördüm. Emin olun eve gittim. Uykum gelmedi. Günlerce uykum gelmedi. Yani böyle bir ortamda görüyorsunuz zaten çadır ortamını görüyorsunuz.
Tek çadır hocam, biliyorum.
Yani bir tek çadır, e, lavabo yok, banyo yok e, ve oturdukları yer yani görüyorsunuz bir naylon parçası, altındaki zaten eski bir e, halı flex kilim bile değil. Yani çok ince, çok zor şartlar.
Vallahi
E,
şu anda insanlar altı odalı ev düşünüyor hocam.
evet doğrudur.
Değil mi?
Yani diğer insanları görünce, e, bu insanları da görünce insanlığımızdan utanıyoruz.
Tanıyoruz.
Gerçekten bir öğretmen olarak, bir insan olarak, bir baba olarak.
Yani Allah sizden razı olsun hocam. Yani bulmuşsunuz bu evi.
Sağ olun.
Ayışım Derneği'ne bildirmişsiniz. Biz şimdi Fatma Hanım'la konuşalım isterseniz hocam.
Evet, evet. Onlar anlatsınlar.
Evet. Fatma ablam, kocanız ne zaman rahmetli oldu? Kaç yıldır böyle çadır hayatındasınız? Kaç yıldır çadırda yaşıyorsunuz?
Sêzdeh salê me ve halê me. Dew sê sal.
Hocam
on üç yıldır burada çadır hayatı yaşıyorum diyor. Çadırlarda on üç yıldır.
on üç yıldır.
Aynen on üç yıldır çadırlar yaşıyorum.
Sê umbara degişt kem aynı vakînayı. Aynı çandır, aynı umbar işte.
Üçüncü ambardır değiştiriyor diyor. Ee, üçüncü ambardır. Yani daha önce bundan önce de bir iki tane hiç evleri olmamış.
Ya daha önce de evler olmamış yani.
on üç yıl boyunca ambarlarda yaşamışlar ve ambarın içine çadır kurup yaşamışlar.
Yine ambarda kalıyorlar.
Çünkü ambarın yaşam şekli uygun değil. Kendilerine uydurmuşlar. Çadır yapmaya, çadır kurup işte ev ortamı oluşturmaya çalışmışlar. Ve burası ilginçtir. Üçüncü çadırları. Ya biz insan olarak nasıl şu ana kadar görmemişiz bu insanları? on üç yıldır. Ee,
Evet sevgili izleyicilerimiz, on üç yıldır çadırda yaşıyorlar. Az önce de dediğim gibi biz hala altı odalı evler, yedi odalı evlerden, çift banyolu evlerden bahsediyoruz. Ama gelin görün ki kırsal mahallelerde, kenar mahallelerde Bodrum'da çadırın içinde yaşayan insanlarımız var. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Şey, onuncu sınıfa gidiyorum. Anadolu Lisesi'ne gidiyorum.
Anadolu Lisesi onuncu sınıfa gidiyorsun. Evet sevgili izleyiciler, Anadolu Lisesi onuncu sınıfa gidiyor kız kardeşimiz. Herkese nasip olmaz böyle bir yerden Anadolu Lisesi'ne açılan kapı diyelim artık. Yatılı mı kalıyorsun?
Ha, evet, yurt.
Yani annen sana yatılı verdi. Yani maddi imkansızlıklardan dolayı mecburen yatılıya mı gidiyorsun yoksa?
Evet hani ya okulum buradan uzak, iki
Dediğim biçu ben bu zedekine öyle bu.
Evet.
otobüs değiştirmelik gibi bir şey. E, şimdi servis buraya gelmiyorsun. Servis sıkıntı. Burada gelsem çalışma imkanım yok.
Zedekine öyle bu.
Yani yok, ya evde kalayım desem hani gerçekten ailemden uzak biraz sıkıntı oluyor. İnsan dayanmıyor. Buraya gel, gelsem desem şimdi yaz gidiyoruz, çalışıyoruz. Benim devamsızlık sorunu var, ders yetiştirme. Ondan dolayı hani tek, evde tek başıma da kalamam.
Yani şöyle diyelim Esma abla, yani sen maddi imkansızlıklardan dolayı Yurtta kalıyorsun, aileni bırakmışsın.
Evet, kalmak istemez.
Nasıl?
Yani hani imkanım olsa yurtta kalmak istemem, ailemden uzak olsun, hani her türlü şey.
Evet. Yani siz on üç yıldır bu şekilde hayatınızı devam ettiriyorsunuz.
Yani ondan önce de hani pamuğa gidiyordum. Daha dördüncü sınıfa kadar herhangi karnemi aldığımı hatırlamıyorum.
Allah.
Öyle.
Yani karneni hiç almadın.
Dördüncü, evet yani dördüncü sınıfa kadar alamadım.
Ay, yani izleyicilerimizden, abilerinden, ablalarından ne istiyorsun? Yani,
Bize yani bizim ailemizin yaşayacağı böyle güzel bir ev, herkesin olduğu bir ev gibi bizim de bir evimizin olmasını istiyoruz.
evet.
Bize diğer insanlar gibi olmak istiyoruz. Evimiz burada olmasına rağmen pansiyonda kalıyoruz. Yani biz de sürekli okula, evde, evde kalıp okula gitmek istiyoruz. Pansiyonda değil.
Yani aile bir nevi hocam dağılmış gibi ya.
Evet. Çocuklar, şartlar zor mecburiyeten.
Değil mi?
Yani burada beslenecek durumları yok, e, dinlenecek, çalışacak ortamları yok. Mecburen çocuklar dağılmak zorunda, yurtlara gitmişti.
Evet. Zor olmuyor mu bu çadırın içerisinde kalmak?
Ya.
Yani geceleri falan yani buralarda bilmiyorum.
Tabii çok zor oluyor. Geceler bile fareler var. İnsan fareler, bir bakıyorsun fare sabah kalkıyoruz yatağın üstünde. Yani bize ne yapacağımızı şaşırdık. O da yani arka tarafta küçük bahçe olduğu için oradan sümüklü böcekler de geliyor. Yani geceler yatmaya inan korkuyoruz.
Korkuyorum.
Üstümüze gelirler diye.
Sen kaçıncı sınıftaydın? Em, İsim senin neydi?
Sekiz. Lütfi.
Lütfi. sekizinci sınıf derslerin nasıl?
Derslerim işte pamuğa gittiğimizden dolayı geç kalmışız. Kötü oluyor ara sıra. De, çok yetişemiyorum.
Yani derslerine yetişemiyorsunuz.
Üç dört sınavdan geç kaldım. Aa, hocalar da anneme demişti nerede bu çocuğun? Annem de pamuktayız. Hocalar bile şaş kalmıştı. Demişti bu zamana kadar pamukta ne işiniz var? Aa, geç kaldığımızdan dolayı derslerim kötü. Abilerim de özlüyorum. Hafta hafta gidiyorlar. Tek, benle annem tek başımıza kalıyoruz burada. Ben de ara sıra gezmeye gittiğimde annem tek kalıyor. Çok üzülüyorum ona.
Na xaniyê me hebû, du odê me, du odê me Eyüp kentê û mala me tê de bû. Ha deyndar deyndar bû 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 deyndara faiz faiz kir. Hat mala me tev xênî rakir bir çû. A îcar wî jî serê xwe rakir terk kir çû hêla Edenê. A min çêlekê xwe girt anî ez embarê anî rûniştim.
Nedir hocam?
E, durumları iyi olduğunu söylüyor eşi varken, sağ, sağken. Daha sonra herhalde eşi bir takım işlerden dolayı borçlanmış. Borçlar gelip e, çocukların ellerinden, eşinin elinden evini almış. Eşi de kaçıp gitmiş. E, kaçıp gidince onlar da çocuklarını almışlar. Borçlarla bütün varını yoğunu bırakıp gitmişler. Öyle çadırlara gelmiştir.
Evet hocam. Esma ablayla görüştük de biz de bir bakalım. Şurası Bezle kapatılmış önü, tuvalet hocam. Burası mutfak, bulaşık yıkanıyor. Temizlik yapılıyor. Dişleri fırçalanıyor. Ne diyeceksin hocam yani ben bilmiyorum, bir laf bulamıyorum vallahi.
Evet. E,
Yani bizim evlerimizle karşılaştırdığımız zaman biz nasıl bir cevap vereceğiz, ne diyeceğiz bilmiyorum yani.
yani bilmiyorum yani bu insani hiç değil. Nasıl bir lavabo, nasıl bir tuvalet? Yani tuvalet yapılan yerde nasıl bulaşık yıkanıyor?
Yani imkansızlıklardan dolayı diyelim hocam da yani gerçekten de çok zor bir durum.
Gerçekten tabii çok zor yani. Yani mağdur oldukları ortada. Yani bir tahta parçası, bir bez parçası ve baraka yani yapmak, yani işleri görmek için yapmışlar.
Ha.
Hiç e, temiz değil, hiç sağlıklı değil.
Bodrumumuzun hangi bölümü ablam burası?
Burası kıyafet bölümü diyebiliriz. Kıyafetlerimizin asıldığı yer. Burası eski halımız.
Bu
Sonra fare sıkıntısı oluyor. Torbalara koyuyoruz kıyafetlerimizi. Şurası gördüğünüz gibi fare yemiş. Daha geçen annem beş tane e, yastıklardan falan fare yediğinden dolayı çöpe attı.
Göstereyim.
Bakın.
hmm.
Oo. Ölmüş bir fare kokusu var sanki.
Ne?
Yani bilmiyorum, Esma'ya sorduğumda biz bazen ilaçlıyoruz falan diyor burayı. İlaçladığımız için de bazen farenin nerede öldüğünü biz görmüyoruz diyor.
Değil mi?
O yüzden o koku evin içinde hep var olduğunu söylüyor.
Evet.
Yani bu ne kadar zor bir durum.
Allah yardımcılar olsun.
Yani şu an o kokuyu ben de hissediyorum ve aklım almıyor yani.
Evet.
Çok zor bir durum yani.
Evet sevgili izleyicilerimiz, şu anda evin banyo de, demeye bin şahit lazım diyelim. Banyo kısmındayız şu anda. Emin, banyonuzu burada mı yapıyorsunuz?
Evet, burada yapıyoruz.
Zaten evin içeride musluk falan yok gördüğüm kadarıyla. Musluktur, curundur dediğimiz hiçbir şey yok. Suyu oradan alıp buraya getiriyorsunuz herhalde.
Evet, orada ısıtıp buraya getiriyoruz.
Evet.
Yani burada bile dahi musluk olmadığı için oradan buraya getiriyoruz.
Evet. Zaten etrafını, kenarını, şuraları.
Etrafını laylonla kapladık.
Evet.
Kimse görmesin diye yani. Dışarıdan görmesin.
Yani hem bir muhafaza olsun diye yani sırf yapmışsınız. Zaten kameraman arkadaşımıza diyeceğim gel içeriği çek. İçeride çekilecek zaten bir şey yok. Şöyle ben göstereyim. Şöyle bir leğen var. Bir de şöyle kovadan ufak bir tasınız var. Orada suyu ısıtıyorsunuz.
Kovayla taşıyıp.
Kovayla taşıp burada banyonuzu yapıyorsunuz. Evet sevgili izleyicilerimiz, Fatma Durmul ablamızın evini gezdik. Son olarak Emin ne diyeceksin seyircilerimize?
Valla diyecek pek bir şey yok.
Hı.
Umarım ellerinden geleni yaparlar. Bizim yani onlara ihtiyacımız var.
İnşallah.
Gördüğünüz gibi evin pek durumu yok işte.
Mustafa Bey, çok zor bir durum. Görüyoruz. Ee, şartlar çok kötü, gördük hepimiz. Halkımız duyarlı bir halktır. Bu yetimlerini sahip bırak, sahipsiz bırakmaz. Ben buna eminim. Bu çocuklara inşallah Allah'ın izniyle bir ev temin ederler. İçini çocuklarının yaşayabileceği şekilde, sağlıklı bir şekilde donatırlar gibi düşünüyorum. Yani derneğiniz bu konuda çok ciddi çalışmalar yapıyor. Ben eminim ki bunlar bu sefaletten, bu ambardan, bu çadırdan kurtulacaklar. Ben eminim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bu ailemiz sizden gelen yardımlarla inşallah yeni evlerine kavuşacaklar, yeni yuvalarına kavuşacaklar. Onlar da sizler gibi, bizler gibi mutlu olacaklar inşallah.